Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Adı Sevgi'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bu akşam 5. bölümü ile ATV ekranlarında yayınlanacak dizi şimdiden merak uyandırdı. Herkes 6. bölüm setini de merak ediyor. İşte arkadaşlar, sizler için yeni bölüm setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.